Evet sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar diliyorum. Bu videomuzda 10. sınıfların 2. dönem 1. yazılarına bir hazırlık videosu çekiyoruz. Bu videoda 20 küsür soru var. Bu soruların hepsini tek tek çözümünü yapacağız. Ve arkadaşlar bunu bir yazılı çalışması ve çalışmayı bahane eden bir tekrar gibi düşünebilirsiniz. Bu soruların PDF'sini videonun altında açıklama kısmında linkini görebileceksiniz. Çözümlü haline atmayı düşünüyorum. Çünkü zaten buradan ekran görüntüsü alıp yapıyorsunuz. Bunu deneyeceğiz bakalım. Bağımsız genlerde gamet çeşitliliği nasıl hesaplanır bir örnekle açıklayınız. Mesela bir yuvarlak çizelim arkadaşlar. Bir yuvarlak çizelim. Bu bir hücre olsun. Hücre olsun. İşte bu büyük A, küçük A. Bu da arkadaşlar işte büyük B, küçük B olsun. Sorularda size bunu şu şekilde verirler. Büyük A, küçük A, büyük B, küçük B. Ve parantez içinde de genler bağımsız denir. Bağımsız genlerde gamet çeşitliliğini hesaplarken 2 üzeri n formülünü kullanıyorsunuz. Burada n heterozigot karakter sayısını ifade eder. Heterozigot karakter sayısını ifade eder. Karakter sayısı. Şimdi burada heterozigot karakter sayısı büyük B küçük B heterozigot, büyük A küçük A heterozigot. O zaman 2 üzeri 2'den eşittir 4 olur. Yani kısacası bağımsız genlerde gamet çeşidi hesaplanırken neye bakacaksınız? Heterozigot karaktere bakacaksınız. Heterozigot kaç tane ise 2 üzeri o kadar yapıp cevabı bulacaksınız. Gayet basit bir soru olacak arkadaşlar. 2'ye bakalım. Eş baskınlık ile çok alellik kavramlarını A, B, 0 veya ABO kan grubu sistemin örnek olarak açıklayınız diyor arkadaşlar. Şimdi bakın AB kan grubu sisteminde A aleli 0'a baskın, B aleli 0'a baskın, 0 ise çekinik. Yani totalde baktığımızda A geni var, B geni var ya da aleli var ve 0. Kaç tane alel var? 3 alel var. 3 alel demek ne demek arkadaşlar? Çok alellilik demek. Çok alellik. Çok alellik neydi? Bir karakteri etkileyebilme kapasitesi sahip en az 3 tane alel olması durumuydu. Burada 3 tane alel var arkadaşlar. Eş baskınlık mevzusuna geldiğimizde ise A 0'a baskın, B 0'a baskın. Ama A ile B yan yana geldiğinde birbirine herhangi bir üstünlük kuramıyor. A ile B birbirlerine eş baskın. Yani bunların alyuvar zarına baktığımızda arkadaşlar antijenler alyuvarda hem A antijeni var hem B antijeni var. Hem A antijeni var hem de B antijeni var. Yani bu eş baskınlık demek neydi? Fenotipte alellerin etkisini eşit şekilde göstermesi manasına geliyordu. Bu soruyu da böyle çözebilirsiniz. Üçüncü sorumuza X kromozomuna bağlı hastalıkların neden erkeklerde daha sık görüldüğünü açıklayınız. Şimdi gençler bakın erkeğin kromozom sayısı eşek kromozomu XY, dişinin kromozomu XX. Şimdi X kromozomuna bağlı hastalıklardan X kromozomuna bağlı çekinik hastalıklar bu. Onu da ifade edelim bu arada. Daha güzel bir cümle olur. X'e bağlı çekinik hastalıklarda mesela X küçük R'ye, X küçük R, X küçük R. Şimdi gençler X küçük R bir tane X küçük R erkekte hastalık yapıyor. Dişilerde iki tane küçük R'nin yan yana gelmesi gerekiyor.
Şimdi erkeklerde karşılığı gerek olmadığı için diğer tek küçük R hastalık yapabildiği için X'e bağlı çekinik hastalıklar erkeklerde daha fazla görünür. Kadınlarda görülebilmesi için hem anneden küçük R gelmesi lazım hem de babadan küçük R gelmesi lazım. Lakin arkadaşlar bu durum çok zor. Öyle çok kolay bir durum değil. Bu yüzden X'e bağlı çekinik hastalıklar erkeklerde kadınlara göre çok daha fazla görünür. Tekrarım sebebi erkeklerde X kromozomdan bir tane olması, dolayısıyla küçük R alelinin bir tanesinin bile hastalığa yeterli olması. Nitekim popülasyonda da renk körlerinin veya hemofili hastalarının büyük bir kısmının da erkek olduğu biliniyor arkadaşlar. Hemofili hastalığının kalıtımı bir soy ağacı üzerinde göstererek açıklayınız. Şimdi mesela arkadaşlar anne olsun, işte baba olsun. Böyle bir çizelim şöyle, hatta şöyle hızlı bir şekilde çizelim. Çok da dikkat etmeyelim arkadaşlar. Şöyle olsun, böyle olsun, böyle olsun. Mesela şimdi anne arkadaşlar sallıyorum baba. Baba hasta olsun. X küçük H G. Anne sağlam olsun. Taşıyıcı bile olmasın. X büyük H, X büyük H. Bu durumda arkadaşlar kız çocuk mutlaka ne olur? Kız çocuk mutlaka taşıyıcı olur arkadaşlar. Çünkü babadan X küçük H, anneden de X büyük H gelecek. Buradaki birey sağlam olduğunu düşünüyoruz. X büyük H, Y. Çocuk da sağlammış. X büyük H, Y. Dolayısıyla mesela şu aileye buradan giren bak bu gelin oluyor arkadaşlar. Bunun nedir? Hem X büyük H, X büyük H olabilir. Hem de X büyük H, X küçük H olabilir diyoruz arkadaşlar. Böyle bir şekilde de hemofili hastalığının kalıtımı soy ağacını bu şekilde gösterebilirsiniz arkadaşlar. Mayoz bölünmenin genetik çeşitlilik üzerinde etkilerini açıklayınız. Şimdi arkadaşlar mayoz bölünmede belli başlı iki tane önemli olay var. Önemli olaylardan birisi profaz 1'deki crossing over. Crossing over sayesinde genler değişime uğrayarak arkadaşlar gamet çeşitliliğini arttırır. Crossing over ne yaparmış? Gamet çeşitliliğini arttırmış. Ayrıca arkadaşlar anafaz 1'deki bağımsız ayrılma da genetik çeşitlilik üzerinde ciddi katkısı vardır. Yani profaz 1'de ve anafaz 1'deki profaz 1'de crossing over, anafaz 1'de bağımsız ayrılma gamet çeşidi etkiler. Ayrıca mayoz bölünme sırasında meydana gelebilecek ayrılmama, yani doğal olmayan anormal durumlarda gamet çeşitliliğini her ne kadar olumsuz olsa da arttırabilir arkadaşlar. Bu da durumlardan biridir. Alellerin genel özellikleri burada tek tek bunu yazmakla uğraşmak istemedim. Dolayısıyla koydum bunu arkadaşlar altına cevabını. Şimdi alel kavramı nedir? Şimdi arkadaşlar mesela büyük A küçük A'ya. Bakın arkadaşlar burada büyük A ve küçük A'ya gen demiyoruz. Büyük A küçük A alel. Alel.
Bunun ikisine birden ne deniyor arkadaşlar? Gen deniyor. Eskiden buna karakter diyorduk ama artık bu şekilde gösterilmiyor. Bu şekilde söylenmiyor. Şimdi alellerin özellikleri nedir? Aleller bir genin farklı biçimleridir. Mesela büyük A küçük A bir gen gibi düşünürseniz ve bunun farklı biçimleri. İşte büyük A baskın olanı, küçük A çekinik olanı. Ayrıca arkadaşlar diploid canlılarda her bir karakterle ilgili en az nedir arkadaşlar? İki alel vardır ki diploid canlılarda bunlardan her zaman iki tanesi bulunur. Alellerin biri anneden biri babadan gelir. Biz buna alel gen diyoruz zaten. Alel gen denmesinin sebebi de budur. Homolog kromozomların karşılıklı lokuslarında bulunur. Yani şöyle düşünelim arkadaşlar bunu. Mesela bir homolog kromozom çizelim. Mesela arkadaşlar karşılıklı lokus dediğimiz büyük A, küçük A genlerin bulunduğu noktalara lokus diyoruz. Mesela arkadaşlar karşılıklı lokus dediğimiz bu homolog kromozom. Bir anneden bir babadan gelen kromozom. Biri baskın biri çekinik, ikisi de çekinik, ikisi de baskın olabilir. Yani diyor ki ikisi de böyle veya böyle olabilir. Veya ikisi de böyle olabilir diyor. Bu tamamen arkadaşlar anne babadan gelen genlerin durumuna göre değişmektedir diyoruz. Geçelim arkadaşlar. Büyük A küçük A genotipine sahip bireyin büyük A aleline sahip bir gamet meydana getirme olasılığı nedir? Çok kolay bir soru ama bilerek sordum bunu. Şimdi arkadaşlar şöyle bir yuvarlak çizelim. Bakın bizim bireyimizde ne? Büyük A ve küçük A alelleri var. Heterozigot bir alel. Normalde ne demiştik arkadaşlar? Şimdi burada anafaz 1'de kromozomlar birbirinden ayrılacak ya. Büyük A küçük A birbirinden ayrılacak. Ayrılması durumunda gametin birine mutlaka büyük A, gametin birine de mutlaka küçük A gelir. Yani büyük A aleline sahip bir gamet getirme olasılığı 1 bölü 2, küçük A aleline sahip bir gamet getirme olasılığı 1 bölü 2'dir. Bunu şöyle düşünelim arkadaşlar. Bir parayı attınız. Bir parayı attınız, yazı gelme olasılığı 1 bölü 2, tura gelme olasılığı 1 bölü 2. Aynı şekilde paranın bir tarafında büyük A, bir tarafında küçük A var. Bu şekilde hesaplamanıza fayda var. Şu genotipe sahip diyor arkadaşlar. Şu genotipe sahip bir bireyin şu genotipte sahip bir gamet meydana getirme olasılığı nedir? Çok basit bir soru arkadaşlar. Bu sorular basit oluyor, onu söyleyelim. Şimdi bakın büyük A küçük A'dan küçük A meydana gelme olasılığı nedir? Arkadaşlar ya büyük A ya küçük A. Dolayısıyla 1 bölü 2. Büyük B küçük B'den büyük B meydana gelme olasılığı nedir? 1 bölü 2. Büyük C küçük C'den küçük C meydana gelme olasılığı nedir? 1 bölü 2. Yani neticede cevap ne olur arkadaşlar? 1 bölü 8 olur. Gördüğünüz gibi kolay bir soru. Evet, şu genotipe sahip bir bireyden diyor arkadaşlar. Mayoz bölünme sonucu kaç çeşit gamet oluşur? Genler bağımsızmış. Aslında bunu öğrendik önceki sorularda. Şimdi gençler bağımsız genlerde gamet çeşidi hesaplama neydi? 2 üzeri n ile bulurduk. N neydi? Heterozigot karakter. Bakın birinci heterozigot, ikinci heterozigot, üçüncü heterozigot. O zaman nedir? 2 üzeri 3'ten 8 çeşit gamet oluşabilir arkadaşlar. Bu şekilde bulabilirsiniz. 13 soruya baktık. Yanda genotip verilen bir bireyden aşağıda gametlerden hangisi oluşur demiş. Tabii ben bu soruyu başka yerden almışım. Aşağıda gametleri yazmadım ama olsun. Genler bağımsızdır.
Hangi gametler oluşabilir? Önce onları söyleyelim arkadaşlar. Mesela bakın büyük A küçük A'dan nedir? Ya büyük A gelecek ya küçük A. Büyük B küçük B'den ya büyük B ya küçük B. Burada büyük C büyük C olduğu için arkadaşlar bakın tek ihtimal var. Dolayısıyla oluşabilecek gametlerde bir tane büyük C mutlaka bulunacak. Mesela nedir? Küçük B gelsin. Küçük B bulunabilir. Mesela küçük A gelsin. Küçük A bulunabilir. Mesela bu kişide küçük A, küçük B, büyük C nedir arkadaşlar? Gameti meydana gelebilir. Sallıyorum. Büyük A gelebilir arkadaşlar. Büyük B gelebilir. Zaten büyük C var. Büyük A, büyük B, büyük C gameti olabilir arkadaşlar. Devam edelim gençler. Mesela küçük A gelir. Küçük B gelir. Büyük C gelir. Bu şekilde. Peki kaç çeşit gamet oluşabilir? Onu da hesaplayalım. Bakın heterozigot 1, heterozigot 2, 2 üzeri 2'den arkadaşlar 4 çeşit gamet meydana gelebilir. Bu şekilde hesaplamalar yapabilirsiniz. Tabi genler bağımsızsa. Diyor ki arkadaşlar şu genotipe sahip bir hücrede şu genler bağlıymış. Şimdi bu genler bağlıydan yuvarlak çizerek bunu belirtmeniz daha mantıklı, daha kolay çözersiniz arkadaşlar. Şimdi öncelikle hakimler bağlıymış bakalım arkadaşlar. Büyük A, büyük B, küçük C ve büyük D alelleri bağlıymış arkadaşlar. Karşısına ne gelecek bunun? Oradaki karşılığı. Bak büyük A'nın karşısında var? Küçük A var. Büyük B'nin karşısında var. Küçük B. Küçük C'nin karşısında küçük C. Büyük D'nin karşısında küçük D var. Şu bu şekildeymiş. Crossing over olmadan kaç çeşit gamet oluşur? Şimdi A şıkkını çözüyoruz. Crossing over yoksa bir tane bile karakter heterozigotsa ki bir tane bile karakter heterozigot. Hatta burada 2, 3 tane karakter heterozigot. Eğer crossing over yoksa bir tane karakter bile heterozigotsa gamet çeşit sayısı 2'dir arkadaşlar. Yani şu kromozom bir gamete gider. Yani büyük A, büyük B, küçük C, büyük D. Şu kromozom küçük A, küçük B, küçük C, küçük D de birine gider. Yani iki çeşit. Ama crossing over varsa bütün gametler, bütün aleller, bütün hepsi bağımsız kabul edilir. Ve 2 üzeri n formülüyle bulunur. Bakın birinci heterozigot, ikinci heterozigot, üçüncü heterozigot. O da 2 üzeri 3'ten 8 çeşit gamet olduğu anlamına gelir. Demek crossing over olduğunda sanki bağımsızmış gibi çözüyoruz arkadaşlar. İnsanda kıvırcık saç düz saça, koyu renk göz açık renk göze baskındır. Yani arkadaşlar şurada şöyle yapalım. Büyük K, küçük K'ya, büyük A, küçük A'ya baskın. Büyük K kıvırcık, küçük K düz, büyük A koyu, küçük A açık. Heterozigot kıvırcık saçlı. Heterozigot kıvırcık saçlı diyorsa büyük K, küçük K. Ve koyu renk gözlü iki bireyin. Heterozigot kıvırcık saçlı ve koyu renk. Yani şu iki bireyin diyor arkadaşlar. Bunu da çizelim hemen. Şu iki bireyin evliliğinden meydana gelen çocuklar bu özellik bakımından kaç çeşit genotip ve fenotipe sahip olabilir diyor. Şimdi bu tarz sorularda öncelikle hepsini tek tek çaprazlayacaksınız. Önce büyük K küçük K ile büyük K küçük K çaprazlayacaksınız. Burada 1 bölü 4 büyük K büyük K, 2 bölü 4 büyük K küçük K, 1 bölü 4 küçük K küçük A meydana gelir. Sonra büyük A küçük A büyük A küçük A çaprazlayacağız. Aynı şekilde iki heterozigot çaprazlaması oluşum basit olacak. 1 bölü 4 büyük A büyük A, 2 bölü 4 büyük A küçük A, 1 bölü 4 de küçük A küçük A olacak. Şimdi arkadaşlar kaç çeşit genotip kaç çeşit fenotip mevzusuna gelelim. Şimdi genotip. Burada kaç çeşit genotip var? Büyük K büyük K 1, büyük K küçük K 2, küçük K küçük K 3. 3 çeşit genotip var. Çarpı 1, 2, 3, 3 çeşit genotip var. Çarpı 9 çeşit. Yani kısacası buradan 9 çeşit genotip meydana gelebilir. Genotip çeşit sayısı 9. Fenotipe bakalım. Burada büyük K fenotipi 1, küçük K fenotipi 2. Çarpı büyük A fenotipi 1, küçük A fenotipi 2. Eşittir 4 çeşit de fenotip. Yani 9 çeşit genotip, 3 çeşit de fenotip meydana gelebilir arkadaşlar. Geçelim 13. soruya. Diyor ki soruda büyük A küçük A büyük B büyük B küçük B büyük C büyük C genotip dişiyle şu genotip erkek bile çaprazlanıyormuş. Sonra diyor ki bunun ve bunun oluşma olasılığını soruyor. Şimdi bu sorularda ne yapıyorduk dedik? Tek tek önce büyük A küçük A ile küçük A küçük A çaprazlayalım. Büyük A küçük A küçük A küçük A çaprazladığınızda 1 bölü 2 büyük A küçük A 1 bölü 2 küçük A küçük A meydana gelir. Sonra büyük B küçük B ile büyük B küçük B'yi çaprazlıyorsunuz arkadaşlar. Çaprazladığınızda 1 bölü 4 büyük B büyük B, 2 bölü 4 büyük B küçük B, 1 bölü 4 küçük B küçük B meydana geldiğini görüyoruz. Sonra büyük C büyük C ile büyük C büyük C çaprazladığınızda zaten %100 oranında 1 bölü 1 büyük C büyük C meydana gelir. Şimdi küçük A büyük B büyük C fenotipinde çocuk. Küçük A fenotipinde meydana gelme olasılığı ne arkadaşlar? 1 bölü 2 çarpı. Büyük B fenotipinde gelme olasılığı ne arkadaşlar? 1 bölü 4 artı 2 bölü 4 3 bölü 4 çarpı. Arkadaşlar başka büyük C fenotipinde 1. O zaman cevap ne olur? 3 bölü 8 olur. Şimdi buna bakalım. Büyük A küçük A ihtimali 1 bölü 2 çarpı. Büyük B büyük B ihtimali 1 bölü 4 çarpı. Büyük C büyük C ihtimali 1 bölü 1 çarpı eşittir 1 bölü 8. Bu tarz soruları böyle çözeceksiniz. Basit bir şekilde çözmüş olursunuz. Geçelim soru 14'e gençler. O yani 0 kan grubu bir anne ile 0 kan grubu bir anne 0 0'dır. Heterozigot B kan grubu bir baba yani B0. B kan grubuna sahip bir çocuğun olması. Yani 0 kan gruplu birinin hemen genotipi 0 0'dır. Şimdi bunları çaprazlayalım arkadaşlar. Çaprazladığımızda şu şekilde çaprazladığımızda ya B0'dır 1 bölü 2'dir bu da. Ya da 0 0'dır bu da 1 bölü 2'dir. Yani bu bireylerin ya B0 ya 0 0 kan grubu çocuğu olabilir. B kan grubuna sahip bir çocuğu olma olasılığı nedir arkadaşlar? Cevabımız 1 bölü 2. Mesela B kan grubuna sahip bir kız çocuğu olma olasılığı deseydi bir daha 1 bölü 2 ile çarpar 1 bölü 4 diyebilirdiniz. Gördüğünüz gibi ne basit bir soru olmuş arkadaşlar.
Heterozigot RH pozitif kan gruplu anne babanın, yani büyük R küçük R, büyük R küçük R, heterozigot anne baba diyor ya. Büyük R küçük R, büyük R küçük anne babanın RH negatif kan gruplu kız çocukların olma ihtimali. Şimdi RH negatif olma ihtimaline bakalım. Şimdi 1 bölü 4 büyük R büyük R. 2 bölü 4 büyük R küçük R, 1 bölü 4 küçük R küçük R. RH negatif olma ihtimali nedir? Küçük R küçük R'den 1 bölü 4 çarpı. Bir de kız olma olasılığını soruyor. O da 1 bölü 2'dir. Cevabımız nedir arkadaşlar? 1 bölü 8'dir. Gördüğünüz gibi yine basit bir soru. 16'ya geldik arkadaşlar. Yukarıda iki farklı ailenin ve çocuklarının kan grubu fenotipleri verilmiştir. Buna göre çocuklardan hangisinin kan grubu fenotipi yanlıştır diyor. Bakalım. Şimdi arkadaşlar bakalım burada. Mesela şu A0 olabilir. Tamam mı? Dolayısıyla bu B0 olabilir. AB olabilir mi? Şuradan A, buradan B gelir. Bakın burada herhangi bir sorun görülmüyor arkadaşlar. Burada problem yok. Ama buraya baktığımızda bakın 0 0 kan grubu. Buradaki çaprazlamada çocuk ya A0 olur ya B0 olur. Şu B0. Yani 0 kan gruplu bir anne veya babanın AB kan grubu çocuğu olma olasılığı yok. Dolayısıyla 3. çocuğun fenotipi yanlış. 3. çocuk ya A0 ya da B0 olmalıdır. Soru böyle çözülür arkadaşlar. 17'ye geldik. Genotipi B0 küçük r küçük r olan bir anne ile, hemen yazalım. B0 küçük r küçük anne ile genotipi 0 0 büyük R küçük r olan bir babanın çocuklarında RH kan uyuşmazlığı görülme riski yüzde kaçtır? Şimdi RH neydi? Şu kısımda RH'da AB0'ın RH ile alakası yok. O zaman önce küçük r küçük r ile çaprazlayalım. Küçük r küçük r ile büyük R küçük r çaprazladığımızda 1 bölü 2 büyük R küçük r, 1 bölü 2 de küçük r küçük r meydana gelecek arkadaşlar. Dolayısıyla kan uyuşmazlığı görülme olasılığı şu kan gruplu bir annenin RH pozitif çocuğu olursa ancak kan uyuşmazlığı görülür. O zaman ben RH pozitif olana bakacağım. RH pozitif olan nedir? 1 bölü 2. Kan grubunun 0 RH negatif olma ihtimali soruyor. Şimdi bu B0 ile 0 0 da çaprazlayalım. B0 ile 0 0 çaprazladığımızda 1 bölü 2 B0, 1 bölü 2 0 0 oluyor arkadaşlar. Şimdi 0 olma ihtimali nedir? 0 olma ihtimali 1 bölü 2 çarpı RH negatif olma ihtimali o da 1 bölü 2 arkadaşlar. Ve neticede cevabımız ne olur? 1 bölü 4 olur. Kısmi renk körü bir anne ile sağlıklı bir babadan doğacak çocukların kısmi renk körü olma ihtimali. Şimdi kısmi renk körü bir anne X küçük R X küçük R. Sağlıklı bir baba X büyük R Y. Doğacak çocukların kısmi renk körü olma ihtimali. Şimdi çaprazlayalım bunu arkadaşlar. X büyük R X küçük R, X büyük R X küçük R, X küçük R Y, X büyük R X küçük R, X küçük R Y. Dikkat ederseniz taşıyıcı, hasta, Taşıyıcı, hasta yani renk körü. Renk körü olma ihtimali nedir arkadaşlar? 2 bölü 4 yani 1 bölü 2'dir. Bu soru da böyle çözülür. Geçelim diğer soruya. Sağlıklı bir baba ile yani X büyük R Y bir baba ile. Gerçi hemofili demiş, o yüzden ona büyük H yapalım ki ayıp olmasın. X büyük H Y bir baba ile hemofili bakımından taşıyıcı bir annenin. Taşıyıcı nedir arkadaşlar? Taşıyıcı dediyse yani X büyük H, X küçük H bir annenin. Erkek çocukların hemofili olmasını soruyor. Çaprazlayalım hemen. X büyük H, X büyük H, X büyük H, X küçük H, X büyük H, Y, X küçük H, Y. Erkek çocukların hemofili olma olasılığı dediği için dişileri sallayın şimdilik arkadaşlar. Dişileri salladık. Erkek çocukların hemofili olma ihtimali nedir arkadaşlar? 1 bölü 2'dir. Erkek çocukların hemofili olma olasılığı 1 bölü 2'dir. Ama erkek çocuk demeseydi, çocukların hemofili olma olasılığı deseydi cevaba 1 bölü 4 diyebilirsiniz. Tekrar ediyorum. Burada erkek çocukların hemofili olma olasılığı dediği için iki erkek üzerinden olaya bakmalısınız. O da 1 bölü 2 olur. Bütün çocuklar deseydi tekrar ediyorum 1 bölü 4 diyebilirsiniz. Geçelim diğer bir soruya. Otozomal çekinik bir özelliği fenotipinde gösteren bireyler aşağıda soyadını renkli olarak göstermiştir. Şimdi bakın arkadaşlar, otozomal çekinik gördüğünüz an taralı bireylere küçük a küçük a yapıştıracaksınız. Küçük a küçük a küçük a küçük a küçük a küçük a. Soy ağacında yer alan bireylerin genotiplerini yazınız demiş. Yazalım. Şimdi küçük a küçük a'nın birini kimden aldı? Babadan. Birini kimden aldı? Anneden. O zaman arkadaşlar bunlarda birer tane küçük a var. Taranmadıklarına göre baskın bireyler ikisi de büyük A küçük a. Gelelim buna arkadaşlar. Bakın bu taranmadığına göre ya büyük A büyük A ya büyük A küçük A. Ama hangisi bilemiyoruz çünkü herhangi bir evlilik gerçekleşmemiş. Buraya geldiğimizde bakın küçük A'nın birini anneden birini babadan aldı. O zaman bunların ikisinde de birer tane küçük A var. Taranmadıklarına göre ikisi de baskın fenotipli ve baskın genotipli bireyler. Şu 6 numaralı birey ya büyük A büyük A ya da büyük A küçük A alacak çaprazladığımızda. Kaç numaralı birey ya da bireyinin genotip kesin olarak bilinemez? 3 ve 6'nın genotipleri kesin olarak bilinemez. Yine güzel bir soru. Geldik 21'e. Otozomal baskın bir özelliği fenotipinde gösteren bireyler, bakın hemen burada ne diyor? Otozomal baskın bir özelliği fenotipinde gösteren bireyler taralı olarak gösterilmiş. Hemen taralı olmayanlara küçük a küçük a yapıştırın. Bakın taralılar otozomal baskını gösteriyorsa taralı olmayanlar arkadaşlar küçük a küçük a'dır değil mi? Mantıklı düşündüğümüzde. Taralı olanlar da büyük ihtimalle nedir arkadaşlar? Büyük A küçük a'dır en azından. En azından büyük A küçük a'dır. Belki de büyük A büyük a'dır. Soruya devam edince bakacağız. Buna göre soy ağacında yer alan bireylerin genotiplerini yazınız. Kaç numaralı birey ya da bireylerin genotip kesin olarak bilinemez. Bakalım. Arkadaşlar küçük A'nın birini buradan aldı, birini buradan aldı. Bu büyük A küçük A kesinlikle doğru. Küçük A'nın birini buradan aldı, birini buradan aldı. Bu büyük A küçük A kesinlikle doğru. Bu küçük A'yı babadan aldı, büyük A'yı da anneden almak zorunda. Bu da doğru. Sıkıntı yok. Bu ne yaptı bakalım arkadaşlar. Küçük A'nın birini anneden birini babadan aldı. Sıkıntı yok. Arkadaşlar buradaki bütün bireylerin genotipleri kesin olarak bilinebilir. Herhangi bir problem yok arkadaşlar.
22. soru. Aşağıdaki soy ağacında X'e bağlı çekinik bir özelliği fenotipinde gösteren. Bakın arkadaşlar, X'e bağlı çekinik bir özelliği fenotipinde gösteren deyince taralı gördüğünüz dişilerde X küçük R, X küçük R, taralı gördüğünüz erkeklerde de X küçük R, Y'yi göreceksiniz. Hemen yapalım. X küçük R, Y, X küçük R, Y, X küçük R, X küçük R, X küçük R, Y, X küçük R, Y, X küçük R, Y. Bunlar da sağlanmış ama bakalım. Bu özelliği fenotipte göstermeyen 1, 2, 3, 4, 5 numaralı bireylerin genotipi nedir? Şimdi bakalım arkadaşlar. Bakalım tek tek. Şimdi bu X küçük R nereden aldı? Annesinden aldı değil mi? Çünkü erkek çocuğu X kromozomu annesinden alır. Annesi hasta olmadığına göre nedir arkadaşlar? Demek ki anne taşıyıcıymış. Şu çocuğa baktığımızda 3 numaralı birey hasta değil. Dişi bir birey. Şimdi babadan kesinlikle X küçük R geldi mi? Babadan kesinlikle geldi. Çünkü dişi annesinden X kalır. Anneden de ne gelmiş? Tabii ki X büyük R gelmiş doğal olarak. Buraya baktığımızda bakalım 2 numaralı birey ile alakalı ne diyebiliriz? Şimdi arkadaşlar bak, X büyük R Y mi bu? X büyük R Y. Bu X büyük R'yi kimden aldı? Annesinden aldı. Annesinde bir tane X büyük R mutlaka var. X büyük R. Peki annesi X büyük R, X küçük R mi? X büyük R, X annesi şu da olabilir. Bu da olabilir. Bununla alakalı bir şey söyleyemeyiz. Niye arkadaşlar? Çünkü bu kız çocukları belki sallıyorum. Mesela X büyük R, X küçük R olabilir. X büyük R, X küçük R olabilir. Herhangi bir problem yok. Devam edelim arkadaşlar. Dördüncü numara bireye bakalım. Şimdi X küçük R'yi kimden aldı arkadaşlar? Annesinden aldı. Babası zaten sağlammış. X büyük R'ymiş. Şu 5 numaralı bireye geldik. 5 numaralı birey annesinden mutlaka bir tane X küçük R alacak. Taranmadığına göre babasından da X büyük R alacak. Ve neticede böyle bir soy ağacı olacak. Bu soy ağacını da bu şekilde çözmeniz gerekir arkadaşlar. Geldik 23'e. Aşağıdaki soy ağacında bir ailedeki bireylerin kan grubu fenotipleri verilmiştir. Soy ağacında verilen bireylerin genotiplerini bulunuz. Numaralı bireylerin hangisi ya da hangileri kan grubu belirlenen genler bakımından homozigottur? Yani homozigot olması için ne olması lazım arkadaşlar? İşte neyse. Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda bir kere sıfırı bulun kesinlikle. Bakın bu neymiş? 0 0. O zaman bu sıfırın birini kimden aldı? Anneden. Birini kimden aldı? Babadan. O zaman bir kere anne baba kesinlikle A0 ve B0. Buradan kesin olarak anladık. Şimdi bakın bu küçük R küçük R mi? 0 0 küçük R küçük R mi? Evet. Küçük R'nin birini anneden birini babadan aldıysa zaten baba küçük R küçük R. Anne de o zaman ne olacak? Heterozigot olacak arkadaşlar. Devam edelim. Şimdi bu B. B babadan geldi. Anneden de mecbur 0 gelmiş. B 0. Anneden işte büyük R gelmiş. Babadan küçük R gelmiş. Bakın anneden A gelmiş. Babadan 0 gelmiş. A kan grubu olabilmiş arkadaşlar. Yine büyük R küçük R. Büyük R büyük olma ihtimali yok. Çünkü babada büyük R yok arkadaşlar. Bu A, B büyük R küçük R. Bu 0 0 büyük R küçük R. Bu da B 0 küçük R küçük R. Kan grubu belirlen genler bakımından homozigot kim var arkadaşlar? 2 numaralı B 0 0 küçük R küçük R'dir. Hem AB0 sisteminde hem de RH sisteminde homozigottur diyoruz ve geçiyoruz 24. soruya.
Alın açıklığı otozomlarda taşınan baskın bir özelliktir. Alın açıklığı. Bu özelliği fenotipte gösterenler soy ağacında renkli olarak verilmiştir. Demek ki renkli olan verilmeyenler bakın alın açıklığı büyük A küçük A veya büyük A büyük A. Yani sarılar böyle. Ama beyazlar küçük A küçük A. Yapıştıralım beyazlara küçük A küçük A, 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 küçük A küçük A. Buna göre soy ağacında hangi bireyler bu karakter buna kesinlikle heterozigottur diyor. Bakalım arkadaşlar. Şimdi küçük A'nın birini babadan aldı, birini anneden aldı. O zaman anne kesinlikle büyük A küçük A. Burada kesin net söyleyebiliriz. Burada küçük A babadan geldi küçük A. Anneden de büyük A gelmiş demek ki büyük A küçük A. Buraya baktığımızda bakın ikisi de büyük A küçük A. Niye? Anneden küçük A geldi, babadan da büyük A geldi gibi düşünebilirsiniz. Bu arada 2 numaralı birey arkadaşlar büyük A küçük A olmak zorunda. Niye? Çocuklarda küçük A küçük A genleri var. Yine aynı şekilde burada büyük A babadan geldi, anneden de küçük A mecbur gelmek zorunda. Buraya baktığımızda bu 11 numaralı birey büyük A büyük A da olabilir, büyük A küçük A olabilir. Hatta 1 bölü 2 bölü 4 oranında büyük A küçük A ama tabii küçük A küçük A olma ihtimali olmadığı için 1 bölü 3 büyük A büyük A, 2 bölü 3 büyük A küçük A olma ihtimali var ama şu an bizi ilgilendirmiyor bu sonuç. Evet, hangi kesinlikle heterozigottur diyor. Kesinlikle heterozigot, kesinlikle heterozigot, kesinlikle heterozigot, kesinlikle heterozigot, kesinlikle heterozigot. Arkadaşlar ancak 11 numaralı birey kesinlikle heterozigot diyemeyiz. Çünkü büyük A büyük A olma ihtimali de var. Geldik 25. soruya. İnsanda yapışık kulak memesi otozomlarda taşınan çekinik bir özellikleri. Bu özelliği fenotipte gösteren bireyler soy ağacında renkli olmuş. Yani otozomal çekinik diyor. Küçük A küçük A. O zaman taralı bireyler küçük A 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 yapıştırıyoruz hemen küçük A küçük A'lar arkadaşlar. Buna göre soy ağacında hangi bireyler bu karakter bakımından genotip kesin olarak belirlemez diyor. Şimdi bakın arkadaşlar. Küçük A'nın birini anneden birini babadan aldı. O zaman anne baba mutlaka büyük A küçük A büyük A küçük A. Başka ihtimal yok. Ama bu çocuğa baktığımızda bu iki bireyi çaprazladığımızda bu çocuk büyük A büyük A da olabilir, büyük A küçük A da olabilir. Bu çocuk evlenmediği için genotipiyle ilgili net bir şey bilemem. Şimdi burada küçük A'nın birini 7'den aldı, birini 4'ten aldı. Demek ki 4 büyük A küçük A, 7 de büyük A. Ama 12 numaralı birey büyük A büyük A da olabilir, büyük A küçük A da olabilir. Herhangi bir şey bilemeyiz. 1 numaralı bireye baktığımızda küçük A buradan geldi, bir tane de buradan geldi. Bir de büyük A küçük A kesinlikle. Kesin olarak belirlenemez dediği için arkadaşlar şu ve yani 10 ve 12'nin genotipini kesin olarak belirleyemeyiz arkadaşlar. Evet, geldik 26. soruya. Aşağıdaki soy ağacında X kromozomuna bağlı çekinik bir alelle taşınan kısmi renk körlüğü hastalığının kalıtımı verilmiştir. Bakın X'e bağlı çekinik. O zaman şuradaki X küçük R Y, X küçük R Y, X küçük R Y. Özelliği gösteren bireyler renkli olarak verilmiştir. Buna göre soy ağacında bireyin genotipleri nelerdir diyor. Bakalım arkadaşlar. Şimdi bu X küçük R'yi kimden aldı? Erkek çocuğu her annesinden alacak. Bu hep böyledir. O zaman annede bir tane X küçük R var. Hasta olmadığına göre diğeri de X büyük R diğeri. Bu kız çocuğuna baktığımızda babadan mutlaka X küçük R bir tane aldı. Taranmadığına göre anneden de X büyük R almış. Şimdi bu erkek çocuğu kesinlikle X büyük R, Y taranmamış arkadaşlar. Şimdi bu X küçük R'yi kimden aldı? Bu çocuk annesinden 2 numaralı bireyden. Demek ki anne X büyük R, X küçük R. 5'e baktığımızda ise 5 numaralı birey X büyük R, X büyük R de olabilir. X büyük R, X küçük R de olabilir. Yani bak buradan X büyük R de gelebilir, X küçük R de gelebilir. Burada neyi soruyor? Genotipler neler olabilir diyor. Arkadaşlar bu şekilde genotipler olabilir diyoruz. Kameraya yapıştırdık. Neticede 5 numaralı bireyin genotipini net olarak bilemeyiz. Geri kalan herkesin genotipini net olarak bilebiliyoruz. Bir sıkıntı yok. 27. soru yok zannedersem. Evet arkadaşlar, gördüğünüz 26 tane kalıtım sorusu çözdük sizle beraber. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp arkadaşlarınıza tavsiye edebilirsiniz. PDF arkadaşlar hemen aşağıda göreceksiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.